Burada diyor ki Allahü Teala ve izcealnel beyte methâbeten linnâsi ve emnâ. O beyti, Kabe-i Şerif'i insanlar için sevap kazanma yeri ya da dönüp dolaşıp gelecekleri yer manasında da olabilir. Bir sevap kazanma yeri ve bir güven yeri yaptığımız zaman, kendilerini güvende hissedecekleri yer yaptığımız zaman onlara şöyle dedik: وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. İbrahim'in makamını musalla edin. Musalla demek dua yeri yapın demek. Makamı İbrahim neresidir? Kabe'nin yanındaki o yer değil. Orası makamı İbrahim değil. Millet orada birbirini yiyor, şey yapacaklar diye, namaz kılacaklar. Öyle bir şey olsa ve bu da musalla namaz, namazgah yapın manasında olsa hepimizin orada namaz kılması gerekir. Başka yerde olmaz. Makam kelimesi çoğulu olmayan bir kelimedir Arapçada. Yerine göre tekil ve çoğul anlamda kullanılır. Dolayısıyla İbrahim'in durduğu yerleri dua yeri yapın. İbrahim'in durduğu yerleri dua yeri yapın. Oralarda dua edin yani. Şimdi beş vakit namazını zaten her zaman kılıyoruz. Akşam ve yatsı namazını niye Müzdelife'de birleştirdiğimizde şey yaptık? Burada anlatmaya çalıştık. Ee, ayet-i kerimeden gördük onun şeyini. Peki musalla ne demek? Musalla dua yeri demek. Salat duadır yani. Ee, şimdi ikametus salah olursa namaz kılmak manasına gelir. Burada orayı dua yeri yapın diye Allah-u Teala bize emrediyor.